Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Evet, yepyeni bir Minecraft bölümü. Ee, bu sefer ama Minecraft Hunger Games değil. Yine mobilde oynuyorum ama bu sefer farklı. Creative yeni seri gelebilir istiyorsanız tabii ki de. Ee, Creative'de güzel güzel yapılar yapacağım. Bu videoyu aslında ben çektim önceki şu bölümü. Böyle şu köprüyü yapacaktım, devam edecektim. Sonra video bir an kesildi. O videoyu koymamaya karar verdim. Hemen bir başlangıcı yaptım böyle. Direkt öyle. Dediğim gibi yani yeni seri olabilir. Hemen de videosunu koyayım dedim. Dün gece çektim bunu. Şimdi şuraya bir şey alalım. Yani basamak. Basamak neredeydi? Basamak, basamak, basamak. Basamak yok yalnız. Heh, tamam buldum. Hangisi şu? Şuradan şöyle basamaklarımızı koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Buradan şimdi şöyle yapalım. Eğilelim. Hop. Tamam. Yok olmadı yanlış, şu cobblestone'u koyacağım. Ya da bunu da koyayım. Hop. Şu altındakini kır. Anam. Tamam, bunu geri koy. Hı. Tamam, böyle güzel. Şöyle biraz çıkalım. Evet. Bir kat daha çıkalım. Tamam. Böyle yanına hemen koyayım. Eğilmeden çıktım. Tamamdır. Hemen. Bu kadar iyi mi? Bakıyorum ya aşağı inip. İyi iyi. Ya da biraz daha. Hop şöyle. Şöyle. Tamam, bu iyi. Evet arkadaşlar, buradan devam edeyim. Hemen şöyle karşıya doğru gidelim.
Böyle bir şey bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan şöyle. Şöyle gidelim. Ya da böyle yapmasak mı? Yok ya da yapmayalım. Şimdi kötü falan durur. İlk bir böyle yapalım. Köprü gibi. Evet, şöyle. Bölüm biraz böyle giriş bölümü gibi olacak. Çok ev yapacağımızı düşünmüyorum. Böyle köprüyü biraz geliştiririz. Evet, şöyle şöyle şöyle. Bunu biraz aşağı ineyim. Lan niye geriye gitme? Heh, tamam. Böyle biraz daha mı gideceğim? Yok, iyi böyle. Hop hop. Tamam. Bu da iyi. Böyle. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam. Gidiyoruz şu an, böyle üstü böyle olsun. Belki biraz yere cam da şey yaparım. Şöyle yapacağım. Ya da bu öbür camla mı yapsam? Şunu bir şunu değiştirelim. Cam, öbür ince cam falan onunla alalım. Nerede ince cam? Heh, tamam, ince camı da buldum. Bununla. Güzel olacak mı? Şöyle yapalım. Tamam. Şu ince camı kullanması da bayağı zor ya. Böyle tam oturtturamıyorsun. Çok zor oluyor. Şöyle güzel. Hop. Lan dediğim gibi yani ince cam çok zorluyor bayağı bir yapması. Lan ya bir sıçacağım, ince cam yapmasaydım ya. Lan amını küfür ettiriyor bana ya.
Şunları kıralım da oraya şey koyalım. Tamam. Tamam. Oldu gibi şimdi buraya buradan merdiven yapmak zorundayız. Hop hop. Şuradan aşağı inelim. Eskiden böyle bir ara ters koyma yoktu. Şöyle yapalım. Abi buradan ta oraya koyuyor ya. Yok artık. Tamam, güzel oldu gibi. Bakalım. Hop hop. Tamam, şunu da şöyle düz yapalım. Şunu da şöyle, bunu da böyle yapalım. Şimdi son basamak mı? Aynen. Bunu nasıl yapmışız? Burada şey koymuşuz. Böyle yapmışız. Tamam, bunu da böyle yapalım o zaman. Simetrik olsun, aynı olsun. Ben onlara çok dikkat ediyorum. Zaten ilerleyen bölümleri çekersek görürsünüz orada da. Bu arada kaç serimiz oldu bilmiyorum. G T A serisine devam edeceğim. W W E K beşe devam etmeyi düşünmüyoruz. Çünkü yani nasıl diyeyim. on altı çıktı. on altıyı belki çekeceğiz. O da zor gibi gözüküyor. Evet, şöyle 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 gidelim. Şunları kırmayalım. Şimdi bunları böyle koya koya gideceğiz. Bu işkenceyi yine çekeceğiz. Hemen şunları ko- Aha, bu sefer çok da kötü olmadı. Hemen yaptık gibi de. Şimdi öyle demeyelim. Yine işkence çekeriz falan. Lan. Tamam, neyse, az oldu bu sefer.
Koydum koydum. Şu asıl üstlerine koymak zor. En alttakiler basit de. Şu üsttekiler. Aa, ben onu mu kır dedim sana? Mal. Heh, tamam oldu. Şöyle şöyle şöyle. E şimdi ben full sabah olsun dedim. Ama yani ilerleyen bölümlerde böyle torçları falan meşaleleri görmek için yaparız. Şöyle yapayım. Bazıları niyeyse çıkmıyor alev üstünden. Hop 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 hop. Tamam. Ne oldu? Öbür tarafa da koyalım. Lan şunu niye koymuşuz ki? Yanlışlıkla koymuşumdur. Hop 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 hop, tamam tamam. Oldu oldu. Güzel oldu diye düşünüyorum köprü. Fena değil, daha biraz daha devam ederiz diye düşünüyorum. Belki şu üstleri de ışıklandırırız da. Şimdi bir ineyim ben, şurayı da yapayım. Hop hop hop. Lan oha, buradan oraya şey yapıyor mu artık? Ta